Sene 2007 Aralık ayının son haftaları. Recep Hoca, Ömer Hoca, bu fakir Çınaraltı lojmanların önündeyiz. İkindi akşam arası. Şu anda gözümün önünde yerde. Ayaktayız. Efendi Hazretlerimizden telefon geldi Recep Hoca'ya. O anda heyet İsmail Ağa'da toplanmış. Aralarında şey istişare ediyorlar. Yani efendiye gidelim de Hasan Efendi hakkında imzalı kağıt isteyelim. Şeyhlik hakkında. Efendi hastanede kutsur. Hastanede. Cumhurbaşkanı değil. Telefon efendi, telefonla Recep Hoca konuşuyor. Dedi Recep Hoca efendi suçlu. Recep Hoca, heyeti telefonu ara, onlara söyle, yanlış şeyler konuşuyorlar. Konuşmasınlar böyle şeyi.
Evet.
Recep Hoca hemen aradı Seyfettin'i. Böyle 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 böyle. Tembih iletti yani. Elçiliğini yapmış oldu. Bir gün sonra biz çağrıldık. Yani Efendimizin huzuruna çok kişiler, hocalar, İbrahim Serdar Hoca, Recep Hoca, bu fakir, işte Ömer Hoca, bölge başkanlarından var. Ankaralı Münir Hoca, İbrahim Efendi Denizli, evet. Var var, şimdi sayamıyorum. Çok çok hocalar var. Evet. Heyetten. Çok kalabalık gittik oraya. Efendim sonra odası hastanede büyük, özel bir oda. Sandalye sıralanmış. Yaklaşık namaz safı gibi durduk. Yaklaşık 3-4 saf erkekler var. Arkada da hanımlar var. Bayağı kalabalık. Yani iki kişi duymuş değil bunu. Ben de arkalara düştüm. En arka safta benim, hemen arkamda benim hanımlar var. Şimdi Efendim Kuddesürruhu yatağında duruyor ve o bağdaş kurmuş. Gayet ciddi. Dik. Şimdi bekledik 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika sessizlik var, sükût var. Artık akşam vakti geliyor. Müsaade isteyelim dedik. Konuşmak yok. Hep sessizlik var. Sonra tam kalkmak üzereyken önde bir hizmetçi dedi ki Efendi Hazretleri bu kadar dedi hoca efendiler ve heyet ve kalabalık sizden şunu duymak için geldiler. Sizden sonra biri var mı? Onu öğrenmek istiyorlar. Efendim çok şiddet bir şekilde öyle bir gazaplandı ki Allah bilir, Mevla bilir, Allah bilir, Mevla bilir buyurdu. Bu tepkiden Daha önce Hasan Efendi hakkında müsbet olarak, yani vekil artık de, şeyh diyelim biz ona, hadi, olabilirliğini iptal, nesih olduğunu herkes anladı. Diyebilirdi ki, ne var? Efendi kimden korkar? Neuzubillahi Teala. Yani şey gibi, Şia gibi olmayalım. Şia ne diyor? Ali radıyallahu anh korktu da söyleyemedi. Böyle bir şey olur mu? İftira bu ya. Esedullah Allah'ın arslanını. Efendim sırrı. Kimden korkacak? Nasıl olacak o? Allah bilir Mevla. O andaki anlamış olduğu mana bu. Nesih manası. Herkes bunu anladı. 2-3 gün olabilir. İçerisinde heyet bizi topladı. Dikkat buyurun. Burası çok önemli şimdi. Heyet bizi topladı. Aklınıza hemen hemen hangi hoca geliyorsa. Recep Hoca, işte bu Fakir Ömer Hoca, İbrahim Serdar Hoca, efendim söyleyen var. Ahmet İslamoğlu, Ekinci Hoca var, Mahmut Eren var, Yelkenci var, hepsi var orada. İstanbul dışı bölge başkanlarından var. Toplandık. Bizi heyet çağırdı. İsmail. Şu anda gözümün önünde. Odadayız. Bir sedir gibi bir şey var. Recep Hoca ortada, sağında Hasan Efendi, solunda Mustafa Efendi, rahmetlik. Şimdi konuşma başladı. Recep Hoca dedi ki, arkadaşlar şu anda ben Hasan Efendi'nin sözcüsüyüm. Benim konuşmalarım onun konuşmalarıdır. Aslında benim yapacağım şu konuşmayı Hasan Efendi yapacaktı. Fakat beni sözcü seçti. Benim adıma sen konuş dedi. Şimdi kararımızı söylüyoruz. Kim adına? Hasan Efendi heyet adına. Hasan Efendi hakkında Efendimizin daha önce vekillik ve şeyhlik hakkında yapmış olduğu beyanlar son sözüyle beraber nesk olmuştur. Burayı anlıyor musunuz? Son sözüyle beraber nesk olmuştur. Artık bundan sonra Hasan Efendi vekillerden herhangi bir vekildir. Bu kapı kapanmıştır. Artık bu konu kapanmıştır. Tarafımızdan böyle bilin. Anlaşıldı mı? Nokta. Şimdi demek ki Efendi Kuddesi Ruhu'nun o hastanedeki Allah bilir, Mevla bilir beyanını heyet nasıl anlamış? Nes anlam doğru anlamış demek. Doğru anlamış, bizi çağırdılar. Evet. Bunu ilan ettiler. Bundan sonra ne oldu? Bu unutulur mu Allah aşkına ya? Şimdi peki bu konuyu hiç heyet dile getirdi mi?
Şimdi bu nasıl unutulur? Bu nasıl sümen altı yapılır? Bu nasıl değerlendirilmez? İşte şaşkınım. Şaşkınım. Çok şaşkınım. 2008. Ne hikmetse Hasan Efendi tekrar Recep Hoca'ya çağırmış. Recep Hoca, Ali Polat, efendim söyleyeyim, Selahattin Hoca. Demiş ki 2008'de, 2007'de böyle oldu aslında. 2008'de. Efendiden tekrar bir gidin bakalım bir şey var mı? Kendisinden sonra. O da ayrı bir konu. Ama 2007 aslında bitti her şey. Tekrar demek işte olacak ya. Giderler. Sözcü Ali Polat Hoca. Sorar. Ha böyle böyle. Ha buyur ki ben kimseyi bırakmadım. Gelirler. Hasan Efendi anlatırlar. O da der ki oh ben de rahatladım.
Şimdi Selahattin Hoca Efendi'nin bu husustaki şahitliğini dinleyelim.
Efendi Hazretlerimiz çavuş başındayken bu hani çok gittiler geldiler ya, resmi işte yazı alalım, hastaneye de gittiler. O çok gündemde olduğu bir zamanda Efendi Hazretlerimiz dedi ki ben kimseye bir şey söz vermedim, ben kimseyi bırakmadım dedi. Bunu da gidin söyleyin dedi. Biz de geldik, İsmail Ağa ben vardım. Efendimiz Hasan Efendi kendi vardı. Ali Polat da vardı. Sözcümüz de Ali Polat'tı. Ali Polat söz aldı. Dedi ki Efendi Hazretleri böyle böyle dedi. Bize de iletmemizi istedi. Biz de geldik söylüyoruz. Bu hususta artık ağzımıza fermayı çektik. Bu iş bitmiştir dedi. Hasan Efendi de zaten bir şey iddia etmiyordum ki dedi. Zaten benim harcım değil, haddim değil. Ben zaten yapamam ki dedi. O da böyle dedi yani.
2010 İhsan Kaya abimiz. Yine hastanede bir efendileri, Hasan Efendi var, Mustafa Efendi var, Kemal Efendi var, ben de varım. Çok hocalar da var mı? Diğerlerini hatırlamıyorum. Mustafa Efendi der ki, Efendi Hazretleri artık siz yaşlandınız. Siz de bu vazifeyi, bu makamı, vazifeyi Hasan Efendi'ye versiniz. Efendi yatağında buyurmuş ki, ben yaşlandım ama bunamadım. Aklım yerinde. Vazife istenmez verilir. Başlamış ağlamaya. Bunlar ne olacak?
Şimdi İhsan Kaya'nın bu husustaki şahitliğini dinleyelim.
Hastanede Efendi Hazretleri Mustafa Efendi, Hasan Efendi, Kemal Efendi oradaydı. Üçü de. Üçü de. Mustafa Efendi, Efendi Hazretleri buyur şöyle buyurdu. Efendi Hazretleri siz yaşlandınız, sizin yerinize Hasan Efendi. O da buyurdu ki ben yaşlandım, daha da bunalmadım. Görev istenmez, görev verildi, Beydogu da ağladı.
Bir hoca efendi işte şu anda işte sosyal medyada sarhoş gibi konuşuyormuş.
Hoca sonra anlatıyor ya bak böyle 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 diyor. Efendi dedi ki ben kimseyi bırakmadım. Ne diyormuş biliyor musun hoca? Hoca bu ya. Hocam bu ne demek biliyor musun diyormuş hocasına. Yani efendinin ben kimseyi bırakmadım demesi manası şu. Yani ben bırakmadım, Resulullah bıraktı. Bu sarhoşluğa ne dersiniz siz? Hapçılık bunun yanında hiç be. Hapçılık bu manevi hapçılığın yanında bir hiç. Şu anlaşıldı demek insan batıl bir davasında tuttuğu bir davayı hak olarak göstermeye çalıştığı zaman da ona her türlü kılıfı bulabiliyor. Dolayısıyla bu delillere göre ne Hasan Efendi şeyhtir ne şimdi şeyhtir. Yani Efendi Kuddesû kendinden sonra kimseyi bırakmadı.